Real Madrid Barcelona'nın elinden Arda'yı çekip aldı. Geçtiğimiz günlerde Barcelona Sportif Direktörü Deco'nun Türkiye'ye gelmesi ve Fenerbahçe ile Arda Güler'in transferini görüşmesi gündem olmuştu. Bu gelişmeler transferin kesin bir şekilde tamamlandığını düşündürmüştü kamuoyuna. Real Madrid son hamlesini yaptı ve Arda Güler'in artık Real Madrid yolcusu olduğu iddia ediliyor. Barcelona'nın aksine Fenerbahçe'de bir yıl kiralık olarak kalmasını istemeyen Real Madrid, Arda'yı hemen kadroda görmek istiyor. Oyuncu bu teklife daha sıcak bakıyor. Fenerbahçe yeni teknik direktörü İsmail Kartal için bir basın toplantısı düzenledi. Ali Koç'un Arda Güler ile alakalı gelen soruya cevabı Fenerbahçelileri üzdü. Ali Koç, Arda kesin bir şekilde gidecek. Bir yıl daha kalması yönünde iyi bir teklif vardı ancak Arda Fenerbahçe'de kalmak istemedi dedi. Real Madrid ile sözleşme imzalayacak olan milli futbolcumuzun sözleşme detayları Barcelona ile benzer. Fenerbahçe bu anlaşmadan 20 milyon euro bonservis, 10 milyon euroya varan bonuslar ve bir sonraki satıştan %20 pay alacak. Luka Modric'in önümüzdeki sezon kesin emekli olması ve Real Madrid'in gelecek planları Arda Güler'in fikrini değiştirmesinde en önemli etken oldu. Çocukken hayalim Real Madrid'de oynamak diyen Arda Güler'i ikna etmek için Luka Modric ve Toni Kroos'un yanı sıra eski Real Madrid'li futbolcu Mesut Özil'in de onu aradığı iddia edildi.